Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Saadet Partisi grubu adına Sayın Serap Yazıcı Özbudun konuşacaklar. Süreniz beş dakikadır. Buyurun Sayın Hocam.
Teşekkürler Sayın Başkan. Önergede belirttiğimiz gibi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişle birlikte Türkiye'nin altmış yıllık mazisi olan kuvvetler ayrılığı ilkesi, hukuk devleti ilkesi ve yargının bağımsızlığı ilkesi terk edilmiştir. Dolayısıyla devlet gücü bir merkezde toplanmıştır. Elbette böyle bir siyasal yapının demokratik olduğunu söylemeye imkan yoktur. Böyle bir yapı ancak otoritarizm kavramıyla tanımlanabilir. Buna ek olarak bu sisteme geçişle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sahip olduğu çeşitli yetkiler ilga edilmiş, bir kısmı da sınırlanmıştır. Örneğin sözlü soru yetkisi ilga edilmiştir. Böylece milletvekillerinin e, ilgili bakanla genel kurul huzurunda bir diyalog kurmaları söz konusu değildir artık. Yazılı soru yetkisine gelince ilgili bakanların cevap vermemeleri veya zamanında cevap vermemeleri suretiyle bu yetki de aslında etkisiz hale getirilmiştir. Önergemizin konusunu teşkil eden araştırma önergeleriyle ilgili husus ise şudur. Bir yıldan beri burada görev yapıyoruz ve bugüne kadar haftada on iki, ayda kırk sekiz, yaklaşık bir yılda beş yüz önerge verdik muhalefet partileri olarak. Bunların hepsi iktidar bloğunun kararlı tutumuyla reddedilmiştir. Şimdi biz doğrusunu isterseniz bunu çok merak ediyoruz. Neden? Çünkü araştırma önergeleri yasama yetkisinin ayrılmaz bir parçasıdır. Bu önergeler aracılığıyla yasama organı asıl işlevi olan kanun yapma işlevini yerine getirebilmek için ihtiyaç duyduğu bütün bilgilere ulaşabilmektedir. Ama iktidar bloğu bir tür otolimitasyonla kendi yetkilerini ortadan kaldırmaktadır. Biz şunu merak ediyoruz ve samimi bir sual yöneltiyoruz. Acaba iktidar bloğu kendiliğinden mi böyle bir kararlı tutum sergiliyor, yoksa onlara bilmediğimiz bir yerlerden emir ve talimat mı veriliyor? Doğrusu bizim ciddi kuşkularımız var ve bu kuşkularımızın şu noktada çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bize mütemadiyen vesayet kurumlarını tasfiye edecekleri gerekçesiyle yeni anayasa vaadinde bulunan bu grup acaba kendi üzerindeki vesayetle hangi yöntemle mücadele etmeyi düşünüyor?
Dolayısıyla öncelikle bu grup kendi üzerindeki vesayeti sona erdirmeden herhalde ülke üzerinde varsaydıkları vesayeti sona erdirmeye muktedir olmayacaklardır. Dolayısıyla bizim onlara samimi bir çağrımız var. Biz demokrasi mücadelemizi onları da kapsayacak şekilde genişletebiliriz. Onların vesayet denetimine de, onları e, iradelerini ipotek altına alan vesayeti de sona erdirecek şekilde mücadele edebiliriz. Ama bize destek vermeleri gerekiyor. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Serap Yazıcı Özbudun hocamız. Sağ olun.